Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim. Bugün sizlere Cuma namazını Cuma namazı ve öğle namazını öğle namazı şöyle kılınmaktadır. İlk önce yiğit abdestimi alıyoruz tabi. Yiğit ettim Allah razı olsun. Bugünkü öğle namazının sünnetini kılmaya. Sünnetini kılmayı öğreteceğim. Sonra cuma namazını öğreteceğim. Yani cuma namazı nasıl bir anlamı olduğu için hadi öğle namazımızın sünnetine başlayalım. İlk önce Sübhaneke'yi okuyoruz. Sonra Fatiha'yı, sonra dua, yani Kur'an'ın içinden bir tane sure okuyoruz. Mesela örnek vereyim. Kevser suresini okuyoruz. Sonra mevkiye düşüyoruz. Mevkiden Sübhanazim, Sübhanazim, Sübhanazim diyerek üç kere Seminallahu men hamide diyerek ayağa kalkıyoruz. Sonra Rabbena ve lekel diyerek yere çömeliyoruz. Üç kere Sübhanabbiyala diyerek Allahu Ekber diyoruz. Sonra tekrar ayağa yani çömeliyoruz. Tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye düşüyoruz. Secdeden sonra ayağa kalkıyoruz. Sonra besmelemizi çekip Fatiha suresini okuyoruz. Bu arada birinci rekatta da besmelemizi çekip Fatiha suresini okuyoruz. Şimdi Fatiha suresini okuyacağız. Sonra Kul huvallahu, sonra rüküye düşüyoruz. Rüküde üç kere evet Sübhanazim diyoruz. Sonra Seminallahu men hamide Rabbena ve lekel diyerek secdeye düşüyoruz. Sübhanabbiyala, Sübhanabbiyala, Sübhanabbiyala üç kere dedik. Sonra ayağa kalkıyoruz. Tekrar çömeliyoruz. Sübhanabbiyala, Sübhanabbiyala, Sübhanabbiyala diyerek oturuyoruz. Ettehiyyatü duasını okuyoruz. Ettehiyyatı okuduktan sonra ayağa kalkıyoruz. Sonra besmelemizi çekip Elhamdülillah Fatiha suresini okuyoruz. Sonra Elhamtara, sonra rüküye, sonra Semiallahu hamde Rabbena ve sonra secdeye düşüyoruz. Secdede üç kere Sübhanazim diyoruz. Ayağa kalk, yani çömeliyoruz. Tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye düşüyoruz. Sonra ayağa kalkıyoruz. Besmelemizi çekip Fatiha suresini okuduk, okuyoruz. Sonra son rekatımıza gelmiş. Dördüncü rekat son rekat.
Sonra rüküye düşüyoruz. Sübhanazim, Sübhanazim, Sübhanazim diyerek Seminallahu hamide diyerek Allahu Ekber diyoruz. Üç kere Sübhan Rabbiyala diyerek sonra ayağa kalkıyoruz. Oturuyoruz. Sonra Ettehiyyatı okuyarak bir de iki tane daha dua var. İlk önce sağdan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sonra soldan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sonra Cuma namazını okuyayım şimdi. Cuma namazı. Yarın sohbetimiz şöyle. Kur'an'ımız. Yarın Cuma namazı, Cuma günü öğle namazı vaktinde camide cemaatler kılınır. Cuma namazı erkekler üzerinde farzdır. Kızlara farz değildir. Kızlar öğle namazlarına kılırlar. Cuma namazının farzı iki rekattır. Cami imamı cemaate namazı kıldırır. Cuma namazının bu iki rekat farzı aynı sabah namazının farzı gibidir. Evet, aynen öyledir. Duamızı edip çıkalım. Allah'ım sen Gazze çocuklara yardım eyle. Allah'ım sen İngiltere'ye, Amerika'ya, İsrail'e kahreyle. Allah'ım sen Gazze'deki ana ve babalarımıza yardım eyle. Allah'ım sen çocuklara anası ve babası bırak. Amin. Bir Fatiha okuyun. Ben de hastayım. İki kere okusanız yeter. Bir Gazze için, bir benim için. Tamam, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.